You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Club Soccer Director. Öyle miydi bu? C S D, evet. Football Management miydi? Oğlum ne oldu bunda da? F C M. Football Club Management iki bin yirmi üç Star F C kariyerimize devam ediyoruz gençler. Star F C acaba playoff'lara kalabilecek mi? Niye öyle diyorum? Arkadaşlar gördüğünüz gibi on birinci sıradayız. kırk bir, kırk bir puanımız var. Ve eksi on bir avarajdayız. Yani kırk dokuz tane gol atmışız ama altmış tane gol yemişiz. <clears throat> Ligde en çok gol yiyen ikinci takımımız altmış yedi golle Bodrumspor var. Ondan sonra en çok golü biz yemişiz. altmış gol. kırk dokuz tane gol atmışız. Gidişat hiç iyi değil. E, playoff'lara kalabilmemiz için, kalabilmemiz için dokuz puana ihtiyacımız var. Ve o takımların da yenilmesi lazım arkadaşlar. Nasıl olacak? Ne yapacağız bilmiyorum. Eee... Bakacağız. Bakacağız. Sinirlenmeden. Yorumları okudum bu arada. Kolarov'u e, almamışsınız değil mi? Kolarov'u almayacağız gençler. Kolarov oynamayacak. Yani bir sevdiğimiz adama vardı. Genç dedik. Hızı e, yedi yüz dedik. Hızı kaç lan bu adamın? Aa, geliştirme tesisler bitmiş bu arada. Hemen tesislere bakalım. Tesisler bitmişse tesislere hemen gidelim arkadaşlar. Let's go. Hem de bu arada arkadaşlar bir saniye. Antrenman sahamızı basmamız. Akademi dört yüz. Para var mı bizde o kadar ya? bir milyon. Abi bu her zaman mecburuz buna ya. Ya bu var ya, gerçekten bunu yapmaya mecburuz bu arada arkadaşlar. Bunu yapmamız lazım. Arkadaşlar şimdi başarılar. Şimdi arkadaşlarımız diyorlar ki abi yorumu okuma diyordu. O yorumları okumuyorsun vesaire vesaire. Arkadaşlar yorumları okuyorum. Mesela Doruk. Doruk demiş ki abi başarılara git. Oradan e, şeyi al. Ödülleri al. Kolarov'u oynatma. Yok kaleci al. Yok kanat al. Yok taraftarlar için sosyal medya etkileşimi aç vesaire demiş. Sağ olsun kardeşim yazmış. E, biz de bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Biz de bir şeyler yapmaya çalışacağız. O yüzden şimdi e, ilk önce başarılar kısmına gidelim. Nasıl gideceğiz başarılar kısmına? Başarılar bölümüne nasıl gidebilirim? Yeniden başlat. Editör. Ayarlar. Buradan değildir başarılar. Başarılar. Nerede lan başarılar? Hiç girmemişim ki ben. Hiç girmemişim başarılara. Başarılar. Evet. Ödüller. Oo, meet target. Alalım abi ödülümüzü. Yani şunu, hayır sadece şunu almışız. Gol yemeden maçı bitirme hedefi. Bunu aldık. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bu kadar mı başarı? Oha! Vay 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 vay. Doluymuş lan bunlar. Bunları toplamamız lazım harbiden ha. Baya baya coin topladık şu an. Yıllık bir milyon gelir. Okey. U yirmi üç antrenörü. Daha vardır o zaman.
Son dakika golü kazandı. yüz oyuncu transfer et. Oh lan ne şeyler var daha başarılar. Evet arkadaşlar, başarılar bölümünü aldık. Başarılar bölümü tamamdır abi. Dediğim gibi yorum yaptığınız zaman yorumları incelerim. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni idman sahasını açtık. Fikstürümüz açıklandı. U yirmi üç antrenörü hala şov yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Akademiden Perry'i e, hala heyecanla bekliyorum çıkmasını. on yaşına bassın hemen üst lige alacağız, oynatacağız. Oyundan mı attı beni? Hayır. Takım seçimi. Şimdi Kolarov oynamıyor. Başınız gözünüz, e, gözünüz aydın. Thompson oynatalım. Şurada Glazel almış oraya ama gerek yok. Glazel forvet oyuncu. Oktay oynayacak. E, hoca yalnız iki tane D O oynatıyor. Bu D O'lar e, aslında C M arkadaşlar. Yani şurada C M oynaması gerekmiyor. Aa, pardon, D O. Bana iki tane defans ve orta saha lazım. He, hocanın taktiği o. Anladım. Okey. Tamam. Let's go. Bu arada Antalya beş yüz derece arkadaşlar. Su içiyorum. Su için, size su için. Bu sıcaklarda başka gitmiyor yani. Başka gitmiyor. Ben ölürüm. Bir de yarım saat video çek diyorsunuz. Yarım saat videoda ben geberirim arkadaşlar su içmeden durursam. Kusura bakmayın o yüzden. Ee, Ramazan ayında değiliz. Kimseye özendirmiyoruz. Let's go. Evet, berabere kaldık. Devam edelim şimdi hocam. Sana haber vereyim. Bugün Beri ve ee, ya hocam Allah aşkına ya. Allah aşkına. Yasin kardeşimize demişti ki e, abi paslı sistemden e, şeye uzun oyuna geçersen daha iyi olur senin için demişti. E, abicim sana da şöyle söyleyeyim. E, bu adamın e, şeyi paslı, yönetim stili paslı. Eğer ben buna dersem ki hocam gel de şeye geç, olmaz. Yani olmaz. Evet, futbol bizim demiş ki Kolarov'u oynatma demiş. Kiralık veya parayı basarak bir kaleci al. Bak kaleci atlatmanız iyi oldu. Kaleci alacağız arkadaşlar. Ee, A transfer döneminde miyiz şu an? Bu lig bitsin. Yani bu lig zaten e, üst lige çıkamayacağız belli. En azından ikinci sezon için e, şey yapabiliriz. Üst lige çıkmak için uğraşabiliriz arkadaşlar. Let's go. Nurlan demiş ki abi her gün gelse iyi olur. Kolarov'u oynat demiş bak. Bu da Kolarov'u oynat diyor. Biriniz Kolarov'u oynatma diyorsunuz. Biriniz Kolarov'u oynat diyorsunuz kardeşlerim. Ne olacak böyle? Ben bana kalsa da Kolarov oynar. Abi sadece hızı var diyorsunuz da abi. Allah aşkına. Hız futbolda önemlidir ya. Devam. Bu arada oğlum mu ağlıyor içeride acaba? Sakarya ile oynuyoruz. Abi yani kadroyu çok takviye yapmamız lazım önümüzdeki sezon. Of, çöpleri çöpleri göndereceğim. Ama çok taktik yapmamız lazım arkadaşlar. Vallahi.
Lan yendim. Ben de yendim de öyle su içiyorum sanıyorum. dört tane yemişiz ya. Evet hocam, bu hocayla olacak gibi değil. Biz yol yokken hocaya ne kadar tazminat istiyorsun? Gel buraya gel. Ağzına sıçarım. Yeter. Yeter hocam. Yeter. Seninle yüzümüz gülmeyecek bizim ya. Vallahi seninle yüzümüz gülmeyecek bizim ya. Kontrat isteği. Kabul. Kabul. Abi defans orta saham var. Niye oynatmıyor bu gerizekalı hoca? İmdat'ı oynatsın abi. Az önce niye gitti orada mesela defans orta saha bulamadı? Neyse oyna. Devam. <laughs> Bu U yirmi üç antrenörü hocanın derdi ne? Bu arada arkadaşlar bunun amacı ne yani? Ne istiyor bizden? Derdin ne hocam? Kral bizden ne istiyorsun? Bunu da yenemesene hadi. Bunu da yeneme. Bunu da yenemesene. Altın Ordu mu aga be? İkinci takımımız Altın Ordu artık biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani yedi senedir kulübün başında hala bırakmadım. Top Soccer'dan bahsediyorum. World Soccer'dan pardon. Top Soccer'dan. Let's go. Hocam gönder gelsin. Zaten çıkamadık. Kaçıncı sıradayız? on bir kırk beş puan. Allah'tan düşmüyorum. Peki yönetim bizden ne istemişti? Playoff'lara ulaş. Ama kovmazlar. Akademiden bir tane oyuncu çıkartırım onlara. Para yatırdım kulübe. Tesisler yapıyorum. Param var, huzurum var. Toptan anlamasam da param var diyorum. Basıyorum ben. Ali Koç gibi, anladın mı? Yani Mercedes satıyorum mesela. Gidiyorum yanına iki tane şey alıyorum. Renault. Ali Koç öyle yapıyor. Kim Min-jae'yi satıyor. Let's go. Flamengo. Biz de gerçi Marca'yı sattık. Bizim de kötüdü. Şimdi de şey satacağız. Svensson muydu lan? Adam ismini hep karıştırıyorum lan Galatasaray'ınki. Buraya kadar izleyenler Galatasaray stoperin ismini yazsın. Sarışın. Adı neydi oğlum? Svensson muydu? Nelson muydu? Eh. Ya ne oluyor? Allah belanı versin ya. Hemen bizi şey atıyor. Evet abi. Lig bitti. Kovdun lan bizi. Gördün, bizi değerlendirdiler. Lig bitmeden bizi değerlendirdiler galiba. Yok, lig bitmiş. otuz dört haftada bitti. Artık bak beynimi döndüm ha. World Soccer'da oynuyorum. otuz sekiz hafta sürüyor. Buraya giriyorum otuz dört hafta. İyi, kovulmadık abi.
Tamam, şimdi akademiden şu manyağı çıkartırım. Oğlum hala mı la? He, bir şeyden sonra iyileşecek. Okey. Bakın bir tane transfer yapıyoruz şimdi. Hocaya göndereceğim bu arada ya. Hoca bize göre uymuyor. Yani benim... Hoca iyi hoca aslında da. Elinde çok da olanak yok. Bir tane iyi kaleci alalım. Forvet alalım arkadaşlar. Gerçi forvete de gerek var mı? Baş squad. İşe al. Oha. Direkt aldın mı lan? Şu anki bedel. Ticari menajer. bin beş yüz serbest. E işe alalım onu da. Bunu da aldık amanayım. Ne oluyor lan? C S'de şaşırtıyorsun beni. Bu kadar yani güzelleşme oyun ya. Şu alttaki görüntü ne? Ya benim green screen bozuldu ya. Vallahi terliyorum ya şu an arkadaşlar. yetmiş sekiz derecede video çekiyorum size. Sistem menajer. Onayla. Evet abi. Geldim Perrin. Yükselt lan. A takımı. Heh. Başarının kilidini açtık orada, güzel. Perrin'i A takımı aldım. Hoca oynatmayabilir. Ee, bunu şey yapabilirim arkadaşlar. Kiralayabilirim oynatmazsa. Onu söyleyeyim. Oynatıyor. Tabii ki de oynatacak. İyi adam çünkü. Gördüğünüz gibi on altı yaşında daha seksen dokuz süresi var. İşte bir yıldız güzel. Bir yıldız güzel çıkartabildik. Okey hocam. Reddet. Daha iyi tekliflerle gelin abi. Yürü. Daha iyi teklif istiyorum hadi. Okey. Okey. Devam. Bu bölüm biraz ateşli gitmedi. Ligin sonunda yaklaştınız arkadaşlar. O yüzden teklifi görüş abi. Hayır. Oo. Adam suratıma kapattı amına. Kabul edeyim bari artık. İki naz yapacaktık ya. Hayvan ola hayvan. İki naz yapacaktım hocam. Ne istiyor hocam? Asistan menajer istiyor. İnşallah faydalı olur diyeceğim de. üç bin iki yüz mü? Abartma amına. Okey. Baş antrenör. Oo, antrenörlük yetmiş lan.
Chiquinho, Carlos, Alfamiana Del Castillo ile anlaşıyoruz arkadaşlar. Bazen C S'de oynarken çok yoruluyorum ben ya. Şu mailleri okumak, sağa git, sola gir, oraya git, buraya git. Sırf ekibini güçlendiriyor. Siktir. Bak kadroyu değiştirdi. Yapıyı değiştirdi hoca. dört beş bire döndü. Tamam hocam olur. R M, L M istiyorsun. Sen de R M'leri çöp ettin. Ama C D M'm var galiba. C M cam. Abi bak şunu göremiyorum ben. Buradaki pezevenk herif bak şurası ne pozisyonu? Cam mı C M mi bu? Hangisi yanında oynayamıyor? Nereden göreceğim? Hayret bir şey ya. Anladınız mı dediğimi? Ona sinir oluyorum mesela. Çekiyaşvili gitti. Oktay gitti. Önceki transfer hedefleri geldi. Hocam bir ben şimdi transfer dönemine bakacağım şimdi kadroya. Madison. on üç bin istiyor lan Madison. Alacağız abi. on üç bini verdik ama neyim. Vallahi verdim. Gerçekten verdim ben şu an. on üç bini verdim abi. Alın. Kaleci kaleci dediniz. Başımın etini yediniz. Al. Alayım mı lan bilgini? Heh? Kiralayayım mı? Kontrat durumu serbestleri kim var? Ya bunlar çok kötü ya. altmış ikilik adam mı olur am? Ya yirmi bir yaş altı istemiyorum abi artık. Bak Alperen var lan. Benim kalecim kaçlık? Benim kalecim altmış yedi oğlum. Siz benim kalecimden ne istiyorsunuz? Benim kalecim Akşit tamam çok hatalı gol yiyor belki ama altmış yedi bu oğlum. Yani ne alabilirim? yetmiş sekizlik adam alamam. Kontrat durumu hepsi diyeyim. En daşaklısı yetmiş şu adam var. Bradford'tu. Bunu da alamıyoruz yani. Bunları kiralayamıyoruz. Bak kimse kiralayamıyorum. Peki şu... Hmm. Kiralamaya çalışsak olur mu? sekiz bin istiyor. Gerek var mı abi bir, bir şey için? Bence gerek yok ya. Boş yapıyorsunuz ya şu an. Olmaz yani abi. Bir tane yedek alayım oraya. Yedek alayım. İkinci göreve gerek yok oğlum. Beleş yok mu beleş? Kontrat durumu serbest. Ver bir tane. altmış ikilik ver abi. <laughs> Bunlar da çok kötü lan. altmış altı. Yedek kalecim yokmuş, onu alayım. Çetin'i alıyorum arkadaşlar. Çetin gelsin.
dört bin mi? dört bin mi? Tamam. Takım yeteri kadar iyi değil diyor. Biliyorum. R M L M istiyor arkadaşlar şimdi. R M L R V. Ya sen bir gitsene kiralık. Bu kim lan Thompson? R V. R V de çöp etti. Şimdi R, R M istiyor. R M R L B istiyor. Ben bu hocayı s-, gönderirim abi. Ben sürekli hocaya göre takım mı kuracağım lan? He? üç yüz altmış mı istiyor aslında? Çok da para değil. Var mı paramız lan? Yok ya yok. Bu salağa göre kadro kuracağım yine ya. İnsan yok amanım. Ya gerçekten içime sinmiyor şu adamları almak ya. Tiplere bak. Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? dört beş bire döndü gerizekalı. Ya çok kararsızım şu an ya. Gerçekten çok kararsızım. Kalsın gider git. Git lan gönder abi. Gönderdim abi. Vallahi gönderdim adamı. Şok edici kovuluş diyor. Yok hiç de iyi bir antrenör değil. Siz bilmiyorsunuz benim neler çektiğimi. Siz benim neler çektiğimi bilmiyorsunuz. Gerçekten bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Arkadaşlar ama haksız mıyım? Yani gidiyor kafasına göre kadroyu falan değiştiriyor ya. Hayret bir şey ya. Evet dört iki üç bir istiyorum. dört iki üç bir. dört iki üç bir istiyorum. Gel lan hocam. Paslı mısın? Pa- Vallahi paslı. Menajerim ol. Tabii ki de hocam. Tabii ki de. Tabii ki de hocam. Al gel ne varsa hocam. Al gel. Kurdeşen döktüm burada. Hadi lan. Ekibinde geldi mi? Diğerleri kovuldu mu bunun? Aç köpek al. Tamam. Yeni hocamız hayırlı olsun abi. Yeni hocamız hayırlı olsun.
Artık gol yemeyeceğiz. Savunma çalışalım diyor hocamız. Peki hocam. Kadro raporu diyelim bir. Tamam. Bir tane aklı başında hocayla yolumuza devam edeceğiz şimdi. R V, L V alacağım hocam sana bir tane. Bir tane L V alayım, bir tane forvet alayım hocam sana. Yeterli mi? Yeter hocam, yeter. Yeter, boş yapma. Ay ananı avradını. Niye çok kötüler arkadaşlar ya? Adam kalmamış. Adam kalmamış ya. Altın diş kalmış bir tane amınıyım. Gel. Tipini. Ya yelekte dursun diye alıyorum şu an bunu. Belki e, patlar gider bizde, bilmiyorum. Stadyum reklamlarını aldık. Bir de ne alacaktım ben kadroya? L V mi? C F'de bunu oynatıyor. Ha, lan C L V alacakmış. Neyse sağlık olsun. L V de alırız amınım. Para bok. Ama. Ama. Ne yapacağız? Almayacağım. Çok yoruldum şu an. Afrika Uluslar Kupası finalinde Mısırlı ne bu? Muhammed Salah. Sektir. Showman. Bir Muhammed Salah var diye Mısır şey olacak değil ama diyorum. Sane candır. Sane diyorum. Mane. Muhammed Salah mı Mane mi lan? Yazın yorumlara hadi. Kim Salahçı kim Maneci görelim. Hadi hangimiz daha Müslüman? <laughs> Daha maçlara başlayamadık bu arada arkadaşlar. Olacak o kadar. Hoca İmdat'ı oynatıyor. Yani Soçi diye bir takım geldi. üç tane attı gitti bize. Hazırlık maçı. Olsa da önemli bir maçtı. Takımı değerlendirmek açısından. Yapacak bir şey yok. Devam. Adana Demirspor. Yani kafanıza göre keşke böyle denginiz olan bir takımla maç yapsaydınız hocam ya. Hani hazırlık maçta mesela Giresunspor'lu olsaydı. O bile dengim değil ama. Mesela Boluspor. Aa, zar zor yenildiler lan üç iki. İyi güzel, bu sevindirici. Biraz ümit verdi bana. Umutlandım. Şu an ne yalan söyleyeyim. Bir yalan söylemeyeyim. Devam. Devam hocam.
Hocam alayım da kimi alayım? Bak gerçekten transfersiz kimse yok abi. Bak. De Bruyne'i mi alayım amınayım? Ya da alamıyorum. Bu bak oğlum, bu yanlışlık bu ya. Bu bir şey var bunda ya. Anladın mı? Anladın mı? Ee, ya şurada oynayan adam bak çok merak ediyorum gerçekten ya, abartmayın. C D M C M. C D M pozisyonum şurası. Bence C D M pozisyonu. Ben hoca bir tane bir tane ofans ortası alsam ya. Bakalım ne yapacak kral. Yani şu adamı kiralayayım. Kiralayamıyorum. Kaç milyonsundan? bir milyon. Orada aslında alsam bak başarıya gide-, gidebiliriz ha şununla. Ama bir milyon çok para. Çok para ya. Defans ortası daha böyle bir tık pahalı değil de ucuz olan köpek yok. İkinci görev yok. İkinci görev istemiyorum. Evet abi. Şu adam geldi beş yüz elli bine. altmış yedilik Ramos. Portekizli. Ama kiralayamıyor muyuz ya sizleri? Bu kiralayabiliyorum. altmış yedi Almanya. otuz. Oo, Alman abi. Almansa korkacaksın abi. Emre Can gibi adam. yedi altı iki bin yirmi dörde kadar kiralıyorum abi. Teşekkür ederim hocam. Eyvallah. Hoca bu transferden bence memnunluk duyuracaktır. Aa, bir tane R V gönderiyorlar bana. Farkası gönderiyor. Karagümrük. altmış altılık on dokuz yaşında. Ama R V var mı bende pozisyon olarak? Var. İşte bak. Bu çok tatlış. Kabul hocam. Bak bu güzel oldu. Şu an kadro cukko oldu. R, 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 R. Bak. Güzel. Tamer bu kadroyu ne yaptı arkadaşlar sizce? Beğendi. Tabii ki de. Bak şimdi hazırlık maçına bak şimdi kaç açacağım Spal'a. Bak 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 Kafka. Ne oluyor lan? Bolek C'ye bir milyonluk teklif geldi. Kim la bu? Aha. Aha tabii alırsın alırsın bak. Alırsın ama neyi? Bak izleyin. Maç skorunu izleyin arkadaşlar. üç bir. üç bir ben yeneceğim. Ben yeneceğim üç bir. Yendim. Yazıklar olsun size. Devam. Sıkıntı yok. Ligde rüzgar gibi eseceğiz. Gördüğünüz gibi hiç acele etmeden oyunu yavaş yavaş oynuyorum şu an. Hiç hızlı hızlı geçmiyorum. Stadyum reklamlarını alalım abi.
Detaylı incelemiş oluyoruz abiciğim. Confirm it. Devam. Bir tane ilk lig maçımı yaparım. Altın Ordu'da izlerim, maçı da izlerim arkadaşlar. Ondan sonra selamünaleyküm, aleykümselam. Sen sağ ben selamet. Yeter amına. Yarım saat olsun diye yırtmanın anlamı yok. Öldüm ya terden. Gönder gelsin hocam. Transfer hedefi L V serbest. Oo, Mazzocchi. Abi gelmez ki bize bu. Mümkünat yok gelmez. <laughs> Gelir mi o adam bize? Hata azdı. Let's go. Devam. Şu maçı yapayım, çok merak ediyorum Altın Ordu maçı ne olacak. Yes hocam. Uzun saçına Ayhan Akma sus. Gri Gandalf hocaya bak, bizim tipe bak. Tam kadro çıkıyoruz. Let's go ya Allah. Artık önümüze önüne görebilen konuşamadım ama. Lay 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 lay. Star F C. Lay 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 atamadım amına. Lay lay lom galiba. Hadi oğlum Madison be. La bakır la. Oğlum kadroyu güçlü yaptım arkadaki. Gelsin oğlum o gol. Yap bir çalım daha. Kes pas ver lan, nereye gidiyorsun? Kimdi o? Ata azlı. Bak oyunu da ben oynuyorum yine bak. Yine oyunu ben oynuyorum ya. Yo onlar da oynuyor. Haydi krallar. Krallar. Uykum geldi abi, gol yok. Ne oldu, oyun mu dondu az önce? Bir şey oldu amına. Neyse. Gol yok. Geldi. Geldi, Madison attı onu. Madison. Aa, Glatzel ne koydu be. Güzel. Ama sen geldi dedim ha. Hissettik golü. Forvetimiz güzel. Alman forvet. Kimya yaptık orada. Bir tane de, de öyle bir şey aldım. Alman. Orada bir kimya yaptım. Kimya kırmızı yeşile döndü amına. Oha onlar mı attı? Şu kafa mı? Olmadı be, konuşamadım. Altın Ordu'da kimler varmış? Duyuran var aga be. Deryol Hesse. Kimse tanımıyorum. Yeme. Helal lan gole. Kaleciyi de beğenmeyenlere bak. Akşit beni beğenmeyen herkesin. Allah. Attık onu boş kale. Abi çizgiden çıkmazsın ya. Hocam çizgiden çıkartamazsın onu ya. Ya gerçekten çıkartamazsın ya. Hocam sen mi değişiklik yapsan? Yorulanlar var. Yedik golü bu sefer. Boru geldi. Direkten soktu pezevenk Yener. Güzel vurdu ama.
Bir kere dedim ki galibiyetle başlayayım sezonu anasını satayım. Bir kere lan. Oğlum bir kere Farkas diye birisini aldık altmış altılık. At ağzı gözünün önünü görmüyor be. Bir de sağ çıktı oynuyor. Koşsana köpek herif, bir şey yap ya. Hocam seksen sekiz oldu. Allah belanı versin. Biz demesek oyuncu değişikliği yapmayacağım. Kimi alacağız? Kimi alsın ki hocam bunu? Alacak adam diyor. Bitti arkadaşlar maç bir bir. Yani yenilmektense bir tık daha iyi. Neyse. Bak bir sıcaktan dolayı yerlemeyeceğim. İki, yorumlara belirtin. Bak ligin başı daha. Neler yapabiliriz? Tek tek yorumlarınızı değerlendireceğim, söz veriyorum. Bu Star F C'yi hep beraber üst lige çıkartacağız. Bu Star F C hep birlikte beraber adam olacak. Hatta size şimdi akademiyi de göstereyim. Var mı iyi adam? Çıkacak iyi adam. Yok. Çöp. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bir sonraki F C M videosunda görüşmek ümidiyle. Facia video. Hoşçakal, bay bay. Espriyi kes. Şşş.